Değerli izleyenler merhaba. Bugün Denizli Sarayköy Yakayurt mahallesindeyiz. Aykurt Hayvancılık işletme sahibi Serkan Bey ile beraberiz. İşletmemizde daha önce başka bir firmanın yemi kullanılıyordu. Doğuş yeminde karar kıldık. Hayvanların genetik kapasitesi olsun, işletmenin olanakları olsun, ham madde kalitesi olsun. Hepsi yolunda gittiği için, iyi olduğu için biraz daha bu hayvanlardan verim alabilir miyiz diye Doğuş yemimize geçiş yaptık. Ve Doğuş yemimizle ilgili burada bir çalışmamız oldu. Serkan Bey'den bu konuyla ilgili ayrıntılı bilgiyi alacağız birazdan. Serkan Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biraz daha maliyet hesabına girdik.
Tabii ki.
Ondan sonra birlikte karar verip Doğuş yemimize geçmiştik.
Evet.
Bununla ilgili biraz sizden bilgi alabilir miyiz?
Ben şöyle diyeyim, ilk önce ben kendimi tanıtayım. Ben e, otuz iki yaşındayım.
Hı hı.
Bu hayvancılığı yedi senedir falan yapıyorum. E, daha öncelerde çok bir firmanın yemini kullandım. E, tabii bazı firmaların yemlerinden dolayı en güzel gördüğüm şu anda e, Doğuş yemi.
Hı hı.
E, herkese de tavsiye ederim. Doğuş yem kullanıyorum.
Teşekkürler.
E, şimdi bu yeme geçince neler oldu? Evet, e, yem yani özel bir çiftlik yemi.
Evet.
Şu ana kadar gördüğümüz özel bir çiftlik yemi. Ben yemden şu şekilde memnunum. Ee, bizim en çok sektörde şu var. Hayvanlarımızın borsaması olsun, e, ondan sonra ayak sorunu olsun. Bunların hepsini de ben Doğuş yeme geçtiklerimde gördüm. Yani bizim yıllık ineklerde alacağımız bir yılda bir, yani kesinlikle bir tane buzağımızı almamız lazım.
Hı hı. Almamız gerekiyor. Evet.
Yani biz bunlarda borsaklık sıkıntısı yaşamadık.
Evet.
Borsaklık sorunu yaşamadık. O yüzden e, doğuşta kullandıklarım olsun, meme yapısı olsun, süt verimi olsun benim için e, bulunmaz bir şey oldu.
Hı hı.
Evet, e, maliyet olarak biraz pahalı geliyor insanlar ama de, evet, evet ama değer olarak gördüklerinde bunun aldığı, yani şu anda bir süt iki litre, üç litre süt fazla aldıklarında bu eski kullandıkları yemden daha farklı geliyor.
Aynen. Çuval maliyeti biraz yüksek, evet. Tabii.
Yani Doğuş yem olarak şöyle anlatayım. Bize dediler Doğuş yem. Biz de ilk tepkide Doğuş yemi gördük. Dediler ki maliyet yüksek geldi ama biz hayvanlarımıza verdiğimizde hayvanlarımız bizim mutlu olduğunda e, biz de mutlu oluyoruz.
Evet.
Evet, hayvanlarımızın kondisyon olarak olsun, meme yapıları olarak olsun daha da güzel bir şekilde aldık yani Doğuş yemden.
Evet. Hayvanların verdiği tepkiyi görünce biz de tepkimizi değiştirdik.
Tabii tabii biz de tabii biz de mutlu olduk.
Aynen.
Yani sonuçta e, hayvanlar, yani biz ne dersek söyleyelim, şöyle bir şey var. Bizim yani kimsenin ağzından duyduğumuz ya bu yem çok güzelmiş, bu yem şöyleymiş, bu yem böyleymiş, bunlara inanmayacaksın.
Hı hı.
En güzel yemin cevabını veren bu hayvanlar.
Hayvanlar. Çok doğru.
Yani hayvanlar verdikten sonra hayvanlar tabii ki yani yemi sana burada rahatlıkla yemi yiyorlar, yemi bitirmeleri, ondan sonra arkasından çıkan dışkıların olsun, e, bunların hepsi tanelik hesabına göre bunları biz şu anda Doğuş yemden görmedik.
Çok doğru. Evet. Hı hı. Sizin de söylediğiniz gibi Doğuş yem çuval fiyatı olarak biraz yüksek diğer yemlere göre ama kullanım miktarı olsun, işte hayvan başına düşen miktarlar, hayvan başına düşen maliyet, birim maliyet olsun, Doğuş yemle daha ucuz.
Tabii.
Söylediğiniz gibi de yani birçok yönden avantajı var.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.